Merhaba Fenerbahçe taraftarları. Bugün sizlerle Fenerbahçe'nin tarih boyunca kazandığı kupalara göz atacağız. Her biri ayrı bir zafer destanı, her biri ayrı bir gurur abidesi. Evet, yanlış duymadınız. Bugün o müthiş zaferleri tekrar yaşayacağız. Hazırsanız Fenerbahçe'nin şanlı tarihine doğru bir yolculuğa çıkalım. Her şey 1910 yılında İstanbul 1. Küme Şampiyonluğu ile başladı. O zamanlar daha çok genç bir kulüp olan Fenerbahçe bu zaferle adını duyurdu ve Türk futbol tarihinde yerini almaya başladı. Bu kupa Fenerbahçe'nin tarihindeki ilk büyük başarısı olarak kabul edilir ve kulübün bugünlere gelmesinde önemli bir rol oynadı. Düşünsenize, o günlerde imkansız gibi görünen bir hedefe ulaşmanın verdiği gururu. İşte bu kupa Fenerbahçe taraftarlarının yüreğine ilk kez o ateşi düşürdü. Bir daha da hiç sönmemek üzere. Ve sıra geldi 1959 yılına. Fenerbahçe Milli Lig'in ilk şampiyonu olma unvanını kazanarak tarihe adını altın harflerle yazdırdı. Bu zafer, Fenerbahçe'nin Türk futbolunda artık bir güç olduğunu herkese gösteriyordu. Lefter, Can Bartu, Şeref Has. Bu efsane isimler o sezon sahada terlerinin son damlasına kadar mücadele ettiler ve sonunda kupayı kaldırdılar. Bu şampiyonluk, Fenerbahçe'nin altın çağını başlatan zaferlerden biriydi. Yıl 1968. Fenerbahçe, Türkiye Kupası finalinde ezeli rakibi Galatasaray'ı 2-1 mağlup ederek bu kupayı müzesine götüren ilk takım oldu. Bu zafer, Fenerbahçe'nin sadece ligde değil, kupada da iddialı olduğunu gösteriyordu. O final maçını unutan var mı? Tribünleri dolduran binlerce Fenerbahçe taraftarı takımlarına inanılmaz bir destek verdi ve sonunda büyük sevinci hep birlikte yaşadılar. Fenerbahçe, Avrupa arenasında da adını duyurmayı başardı. 1968-69 sezonunda Balkan Kupası'nı kazanarak ilk Avrupa Kupası'nı müzesine götürdü. Bu zafer Fenerbahçe'nin sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da söz sahibi olduğunu gösteriyordu. Balkan Kupası o dönemde oldukça prestijli bir organizasyondu ve Fenerbahçe bu kupayı kazanarak Türk futbolunun gururu oldu. Bu zafer, Fenerbahçe'nin Avrupa arenasında daha büyük başarılara imza atması için de bir başlangıç noktasıydı. Ve gelelim Fenerbahçe'nin en son kazandığı kupaya. 2014 yılında Türkiye Kupası finalinde Bursaspor'u 1-0 mağlup eden Fenerbahçe, bu kupayı müzesine götürmeyi başardı. Bu zafer, Fenerbahçe'nin günümüzde de kupalara olan açlığını koruduğunu gösteriyor.
O final maçında Musa Sow'un attığı golle gelen zafer, Fenerbahçe taraftarlarına unutulmaz bir gece yaşattı. Bu kupa, Fenerbahçe'nin gelecek yıllarda da yeni başarılara imza atacağının bir göstergesi. Fenerbahçe'nin kazandığı bu kupalar, kulübün ne kadar büyük ve başarılı bir geçmişe sahip olduğunu gösteriyor. Her biri ayrı bir hikaye. Her biri ayrı bir zafer destanı. Fenerbahçe, Türk futbolunun en köklü ve en başarılı kulüplerinden biridir. Ve bu başarılarında taraftarlarının da büyük payı vardır. Fenerbahçe taraftarı her zaman takımının yanında olmuş, onlara desteklerini hiçbir zaman esirgememiştir. Bu destek, Fenerbahçe'nin zorlu maçlarda bile gücünü korumasını sağlamış ve sayısız başarının mimarı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Unutmayın, Fenerbahçe'nin efsanevi yolculuğu devam ediyor.